Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün GTA 5'teyiz.
Wow, nice
Bir de sesli bir video çekeyim dedim, GTA 5 ile ilgili bir sesli bir gameplay.
car battery.
Bir suikast görevi var. Oraya gidelim hızlıca. İnşallah sesim iyi geliyordur. Mikrofonun sesinin ayarlaması var mı yok mu bilmiyorum ama bir deneme yapmıştım ben. Sesim az geliyordu oyuna nazaran. İnşallah yüksek gelir diyelim. Ben bu gideceğim yere gidene kadar size like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bunu söyleyebilirim. Bayağıdır GTA 5'e girmiyordum, sarmıyordu. Şimdi bir giresim geldi. Girip güzel bir oynayalım. Tam suikastçı gibi giymiş ama. Elinde tabanca vardı ya.
It's me, dog. Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under.
<laughs> And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right?
Huh, anyone think you'd done this before? According to Bonelli's cell phone, he's at the construction site downtown.
It's done.
One small problem. My source squealed. Bonelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle.
İnşaata gideceğiz. Bir suikast görevi tabii ki. İnşallah benim sesim oyundan fazla geliyordur. Tek temennim bu. Şöyle bir 10-15 dakika oynayalım. Güzel anlar çıkarsam edit yaparım aklıma gelirse. Yoksa sade olur. Bu arada editleri nasıl buluyorsunuz? Hani <clears throat> onu da söylerseniz güzel olur. Ne tarz editler olsun. Videolarda küfür bulunuyor. Küfür olsun mu olmasın mı?
Calm down? There's a fucking price on me and you're telling me to calm down?
Bunları söylerseniz güzel olur.
I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job!
Şimdi çatıya ben buradan çıkamam. Şuradan giderim. Biraz gürültü patırtı olacak. Burada bir adam var. Şunu alalım.
Güzel. Düşündüğümden sessiz oldu. Şurada da adam var da. Asansör de çok yavaşmış.
Just want to get in my way? Where's Enzo? Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to. He's here! I'm putting you out of business, motherfuckers.
<clears throat> Bolca konuşabilirim bu videoda çünkü biraz da ses denemesi yapıyorum.
You hear
Bu yüzden bolca sesimi duyarsınız. Sen geç. Şurada da adam var.
We need backup! Enzo's gonna have someone's balls for this!
There he is. You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down. I ain't playing here. Where the fuck is Benelli?
<clears throat> Silahı kuşanamıyordum.
Oh shit, there he is! Stay on it!
Made me work for that, homie.
Kaçma lan, kaçma lan.
Damn, how many of these fuckers are there?
Şuradaki elemanı da öldüreyim. Alamıyoruz bunu. Yürü. Ay.
Millet ölüyor be.
Man, bad idea.
Otobanın ortasına.
Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Dur. Oo baba.
It's taken care of, but man, that shit went south.
Bekle.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
Bekle lan.
That shit ain't real.
Arabana çökeceğim, o yüzden bekledim kanka.
Can't believe this shit.
Bu müzikler telif değil diyor. Bir göreve daha gidelim. Şurada bir tane yabancılar ve kaçıklar görevi var. Bu bölüm full Franklin'le geçsin. Bundan sonra gameplay'leri sessiz çekeceğim ya. Sessiz olmasına gerek yok. Sessizler izlenmiyor. Sessiz ve sadeler. İçime sığmayan efkarım var. Buradan. Aynen öyle. Kader neye yarar? Eyvah neye yarar? Düş neye? Şu sıralar çok Semicenk dinliyorum ya. Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan saf. Şimdi bundan telif yiyormuş. Allah yer miyim yerim. Bu YouTube'un işi belli olmaz. Kendim mırıldandığım şarkıdan bile telif yerim yani. Oo. İyi toparladık. Adamdan emanet aldım. Ödünç çaldım. Ödünç. Hoş. Neyse. Adamın arabasına adamdan daha iyi bakıyorum. Bak ben böyle dedim ya. Bir yerde bir şey olacak. Bir nazar değil ki. Demeye kalmadı. Neyse tamam, bir şey yok ya. Ben ne zaman... Abi bak benim maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor. Yani şimdi böyle bir şey var. Benim maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor. O yüzden ben konuşmak istemiyorum. Bir de kekeliyorum konuş. Bunun farkındayım da. Bu arada videolarımda kullandığım gameplay'lerin tamamı benimdir. Hani herhangi birinden çaldığım gameplay'ler falan değil.
My ride, dog.
Ay.
Adamın arabasına adamdan daha iyi bakıyor.
Anlamaz değil mi? Anlamaz anlamaz yok. Ufak bir sıyrık oğlum. Neyden anlayacak ya? Abartmayın iyice. Parano yaklaştınız ya.
Beni nereye götürüyor bu ya? İyice paranoyak oldunuz. Şundan mı anlayacak ya? Kanka yanlışlıkla sürtmüşüm. Yürü lan. Ya kanka arkamda 4 tane kurşun var da sıkıntı yok değil mi?
Hello, boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. And he needs my help?
Biraz sallıyor gibime geldi ya.
Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick. But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me.
Bana bayağı sallıyor gibi geldi ama. Köpek hav diyor. Adamın biri ağaca mı sıkışmış? Allah Allah.
I've officially lost my damn mind. What, boy? He just jumped out of a fucking helicopter.
Burayla ilgili bir edit geldi aklıma. Güzel bir edit geldi aklıma.
His parachute fell to open? And now you kind of wish he's missed a tree. But morality is a human construct and you're not hardwired to think that way? I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog. Say what? Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man.
<laughs>
Man, you wasn't wrong. Look at this fool.
Hey, bro! Bro, over here!
Lan.
Hey! Hey, yo! Hey, bro! <laughs> You mind giving me a hand here?
Man, that's a cool-ass dog you got, homie.
What dog?
That dog that saved your ass, man.
Dude, I have no idea what you're talking about right now.
What the fuck?
Hello? <laughs> When you got a moment.
My bad, dog.
Ay.
Oh. Oh, man, that was wild. <sighs> Woo! See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie.
Yeah, that parachuting is intense, man.
And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then, let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey.
Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man.
Then you're up for it.
Not really, dog. Shit, I respect grappling.
Oh, I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you. Safer than driving a car.
Kesin güvenlidir.
The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane.
Come on! Let's go!
Nereye götürüyor bu beni ya? Lan.
Here comes my pilot! Let the next level.
Mouse algılamıyor bir dakika. Oo, kablosu yanıyor lan bunun.
Oha. Kablosu baya baya yanıyor. Siktir. Kablo yanıyor. Alev almış kablo. La mouse'u daha bugün aldım ya. Ne oldu oğlum? Bir günde nasıl başardın bunu ya? Burada bir kaydı kapatayım, ben geri gelirim diyeceğim de mouse yok, nereye kapatacağım amına. Geri geldim. Bu mouse işini baktım da mouse mefta olmuş ya. Hani her like bir Fatiha <laughs> değil falan. Buradan da kendime pay çıkarmaya çalışayım.
Man, you wasn't wrong. Look at this fool.
Mouse parası çıkar belki.
Can you help a brother out?
Mouse'u değiştirdim. Bende bir tane yedek mouse vardı, onu kullanıyorum.
Hey, bro! <laughs> You mind giving me a hand?
Burayı zaten yapmıştık. O yüzden geçtim sinematiği, zaten vardı. Bu iki videoyu birleştireceğim, edit yapacağım falan ama uğraşamam.
Here comes my pilot!
Neyse ya.
Let's next level this shit!
Neyse, bir şey kaybetmeyiz.
Yo, Jeff! You want to take a bit longer next time, dude?
Man, fuck, I gotta learn how to say no.
Geride mi durmam gerekiyor? Evet.
You take the left side, man!
Gökyüzü.
Oh, shit!
Yeah, baby! Woo! We're docking on that summit! Legs are open, slamming home!
What? Stop talking in pussy metaphors!
Do you see the bikes yet?
Bikes? You didn't mention no fucking bikes!
Woo! Next surprise, Kemosabe! Life's one long birthday when you hang out with El Dominator!
Whoa!
Short it, close it, cash out! Fully leveraged!
Fuck me! Here we go!
Kırmızı, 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 kırmızı. Benim bisiklet de kırmızı.
Yo! What's with the early squirt, dude? Dial it back!
Come down the mountain, buy some protein shake!
Oha.
Pretend you're your dong and hang a left. Whoa, gnarly stretch here.
Şurada bisiklet sürmek var daha. Gerçekte. Şu an oyunda sürüyoruz ya. Gerçekte feci sarardı.
Razor sharp right, bro.
Oo, burada sarmazdı, burada sarmazdı.
One down the mountain buys the protein shakes!
Böyle bir yere gidersem tek parça gelebileceğimi sanmıyorum.
Pretend you're your dong and hang a left.
Franklin'in özelliği burada işe yaramıyor bu arada.
Whoa, gnarly stretch here. Don't bonk it.
Bisiklet sürerken. Bunu söyleyeyim.
Razor sharp right, bro.
Ama sakince.
That's a five-figure bike you're on, and I want you to wreck it. Come on, let's shred this.
Bana atlıyor bisiklet.
Precipice of death on the outside.
Söylemesen bilmiyorduk, sağ ol.
Jump coming up.
Gerçekte ezer geçerim ben bunu bisiklet.
Yok ya.
Zorlanmam.
Yok ya.
Shift'e de basıyorum, belki shift'te hızlı koşuyordur falan diye. Hiçbir türlü hiçbir şey işe yaramıyor.
Max power to the finish line!
Tekere kalkalım. Tekere de kalkamıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Öyle boş.
Böyle. Amma boş yapıyorsun ya.
Think you were gonna make it, bro? You gotta trust the mountain, trust the material, and foremost, trust yourself.
Boş yapma be.
Pushing out is what is gonna get you knocked out.
Üf, çok boş yapıyorsunuz ya.
Yeah, whatever. But me being a fucking idiot is gonna get me killed.
Oo, doktor efsane boş yapıyor.
Ah, listen, meet me by the airport for life lesson numero doso.
Baba sen bu kadar boş yaparken yorulmuyor musun ya? Bak çarpacağım buna bir tane bak.
Evet. Gayet güzel. Büyük atlayış, yokuş aşağı kayalım. Sıkıyorsa sen yap oyun. Lan git paraşüt atlama açmış. Sen atlama.
Bu kapı kendi kendine mi kapandı? İçinde kimse yok lan. Aa, harbi kimse yok içinde. Şimdi buradan nereye gidelim? Şurada bir tane F görevi var. Bu ne? Mary Ann diye bir görev. Yakınımızdaymış. Buna gidelim. Buraya gitsek mi gitmesek mi kararsızım ya. Yani bir sonraki bölümde gideriz abi. Acelesi yok. Şu kenarda çekelim. Şu kenara çekelim. Acelesi yok. Şöyle kapatalım. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içeriklerin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sesli videolar artık çekeceğim. Bunu söyleyeyim. Ses nasıl geliyor yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmayın. Yankılı mı geliyor, kısık mı geliyor, yüksek mi geliyor? Hani bunu belirtin. Buna göre ay alarmını sikeceğim ya. Buna göre bir şey yapalım. Ayarlama yapalım mikrofona. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.